Tembihin de kavli leyin olması icap eder. Yumuşak bir üslupla. Tezif ederek, tahkir ederek, dışlayarak tarzda değil. Allah rahmet etsin. Erzurum'da bir hocamız vardı, Naim Hoca. Erzurumlar, Türkiye'de birçok insan Naim Hoca'yı bilir, meşhurdur. Ben bizzat bunu, bu olayı Naim Hoca'nın ağzından dinlemiştim. Bizim hukukumuz vardı, görüşüyorduk zaman zaman. Erzurum'a gittiğimiz zaman ben seksen beşe kadar da Erzurum Üniversitesi'nde çalıştığım için kendisi böyle Erzurum lehçesiyle bana ifade ettiği için ben de size ifade etmek istiyorum. Dedi ki bana, kurban dedi, benim dedi öyle derinliğine bir Arapça şeyim yok, ilmim yok. İşte alet ilminden, nahtan, sarftan bir şeyler okumuşuz o kadar. Bir de Alvarlı Efe'nin gazellerini öğrenmişiz. Böyle hakikaten <clears throat> ilmi bir rusuhiyeti, derinliği yoktu. İşte vaaz ederdi. Kuyumcu dükkanı vardı. Daha önce berberlik yapardı. İşte berber Naim, Naim Hoca diye meşhur. Ben diyor, caminin avlusunda yaz günü talebelere ders veriyorum. Basit Arapça gramer dersleri. Bir tane de uzun çubuk var. Çubuk da efendim, başında da sığara uzun. Talebelere okutuyorum. Ola diyorum, Erzurum talebe, ola oku diyorum. Çocuk okuyor. Baktım diyor talebelere okurken yani sakallı, nurani bir zat böyle geldi. Ama tipine baktım köylü kılıklı. Dedim bu herhalde olsa olsa Erzurum'un Ovacık köyünden bir köylü geldi. Diyor böyle kemal edeple efendim, avlunun köşesine çöktü, böyle oturdu. Teşehhütte oturur gibi oturdu. Dedim, köyden gelmiş vatandaş. Otursun falan. <clears throat> Oku diyorum. Dedim, oku, ola oku. Neyse okuyor. Sonra anladım ki yanlış demişim, yanlış söylemişim. Baktım o zat dedi ki, Hoca Efendi, böyle kavlileyin ve yumuşak bir üslubu. Hoca Efendi, acaba o ibareyi şöyle anlasak mümkün mü? Böyle baktım. Yok kurban. Aradan bir beş dakika geçti. Bir pot daha kırmışım. Bir daha. Baktım o zat. Hoca Efendi acaba bu cümleyi de şöyle ifade etsek hikmete mutabık mıdır? Diyor dedim yok kurban. Yok kurban dedim diyor, içime bir endişe düştü. Aklıma geldi ki ya Ömer Nasuhi Hoca Erzurum'a gelmiş. Eski Diyanet İşleri Başkanı. Ola diyor, ola ki bu Ömer Nasuhi Bey olmuyor.
Diyor döndüm o zatı, dedim ki ula kurban adın ne? Dedi ki Ömer. Nefesim kesildi. Ula kurban Nasuhisi de var mı? Evet deyince diyor, hemen ağzı attım, elime sarıldım, hocam kusur etmişim beni affetsin diye, affedin diye. Şimdi tabi bu olaydan çıkan çok azim bir nükte var. Bu cemaatin içinde çok nasuhiler var. Ama biz bazen haddimizi aşarak abilerimizin yanında konuşuyoruz. Bizi affetsinler. Her zaman cemaatin içinde öyle nasuhiler bulunabilir. Demek ki kavli leyinle hem tevcih lazım, hem teşvik lazım, hem de tembih lazım.